Gazeteci ya da yazar nesnel olmalıdır. Ancak gazeteci aynı zamanda gerçeğin yanında taraf olmalı ve o gerçeğin ortaya çıkmasına çalışmalıdır. Bununla beraber basın emekçilerinin çözülemeyen birçok sorunu var. Birçoğunun sosyal güvencesi bile yok. Gazeteciler kıt kanaat geçinirler ve zor bir yaşamları vardır. Diğer tarafta ise milyon dolarlar kazanan gazeteciler de vardır. Bu nasıl bir yaman çelişkidir anlamak mümkün değil. Gazetecilik zor zanaattır, lakin her şeye karşın bir o kadar da zevklidir. Bugün kıt, kıt kanaat geçinen, zor bir yaşam süren fakat gazeteciliğin zevkini dibine kadar yaşayan Bodrumlu bir gazeteciyi, bir ağabeyimizi anmak için buradayız. Onunla birlikte Aybars Atilla'yı, Aydın Şenesen'i ve Mehmet İlkorur ağabeylerimizi de anıyoruz. İsmet İlerigelen, namı diğer afacan gazeteci, güleç yüzü ve esprileri ile herkesin kendine göre şekillendirdiği bir adamdı. Kendine özgüydü. Aynı Aybars Atilla, Aydın Şenesen ve Mehmet İlkorur ağabeylerimiz gibi kendine özgüydü ve her biri önce insan sonra gazeteciydi. O sonsuzluğa giderken örnek bir tutum sergiledi. Hepimizi de şaşırttı doğrusu. Onun kalbi İzmir'den Bodrum'a kadar gelen Profesör Doktor Baran Uğurlu tarafından çıkartılarak Ege Ordu Komutanlığı'nın tahsis ettiği helikopter ile İzmir'e götürüldü ve dokuz Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde tedavi gören elli yaşındaki İsmail Anlatkaya'ya nakledildi. Karaciğeri Özel İzmir Kent Hastanesi'nde, böbrekleri de Yeşilyurt Devlet Hastanesi'nde yatan hastalara nakledildi. Sanıyorum öldükten sonra yaşamak böyle oluyor. Daha ne olsun. beş sene önce on bir Eylül günü yaşama veda eden meslektaşımız İsmet İlerigelen'e Allah'tan rahmet dilerken izninizle bir noktaya da dikkat çekmek istiyorum. Gazeteciler, gazetecilik mesleği ve medya çalışanları sosyal ve ekonomik anlamda büyük sıkıntılara karşı karşı karşıya bulunmaktadır. Ülkemizde ve tüm dünyada da gazetecilerin çalışma koşullarıyla ilgili olarak büyük bir baskı altında çalışmaya zorlandıkları görülmektedir. Çektiğim en önemli fotoğraf Osman'ın fotoğrafıydı. Şimdi bir elinde kamera, bir elinde kamera, bir
O fotoğraf aklımda.
O, o fotoğraf.
elinde omzuna almış. Ama bütün gazeteci arkadaşlar böyle işte tabutu taşıyorlar.
Omuzunda tabut.
Şuradan gelirken tam böyle.
Tarihi fotoğrafı fotoğraf.
Çok özel bir fotoğraftı. Herkes vardı ama bugün ne yazık ki çok azız.
Günahkar diyemeyiz, değil mi?
Şurada bir kalem saplarken görüntü alsınlar. Saplıyormuş gibi yap da ha.
Sapladım ben. Rab sapladım.
Kalem saplarken görüntü alsınlar.
Ve İsmet oradan yazarmış.
Bak okulda benim.